Merhaba çocuklar. Maviş Ayıcık'la bugün sayıları öğreniyoruz. Hazır mısınız? Maviş Ayıcık bir elma buldu. Bu bir elma. İngilizcesi one. Bakın iki balon uçuyor. Bir, iki. İngilizcesi two. Maviş Ayıcık'ın üç oyuncağı var. Bir, iki, üç. İngilizcesi three. Dört kuş gökyüzünde uçuyor. Bir, iki, üç, dört. İngilizcesi four. Maviş Ayıcık beş çiçek buldu. İngilizcesi five. Bakın Maviş Ayıcık altı araba buldu. Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İngilizcesi six. Bakın tam 7 tane dondurma var, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İngilizcesi seven. 8 tane kurabiye. Haydi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İngilizcesi eight. Maviş Ayıcığın önünde 9 kitap var. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İngilizcesi 9.